Efendim nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Eksik olmayın, ben de iyiyim. Nereden, İstanbul'dan mı?
Ee, İstanbul'dan katılıyorum.
Mesleğiniz nedir Fatih?
Kitapçılık yapıyorum. Ee, mesleğim bu, kitapçıyım.
Bir kitapçı dükkanınız var yani.
Hayır, bir kitapçı dükkanında çalışıyorum.
Kitap. Çalışıyorsunuz İstanbul'da.
Evet. İstanbul'da bir kitapçı dükkanı.
Meraklısınız herhalde kitaba.
Çok meraklıyım tabii ki.
Bir kariyeriniz var mı üniversite?
Ee, şöyle, üç üniversite terkim, böyle. Üç üniversite terk ettim.
Terk ettiniz.
Evet, bir diploma almadım.
Sebep?
Almak istemedim. Neden bilmiyorum. Almak istemedim. Bir üniversite diploması almak istemedim. Böyle.
Değişik şeyler geliyor aklıma yani bunun sebepleriyle ilgili. Yani bu, bu sistemin ya da en azından Türkiye'deki ya da eğitim sisteminin boşunalığı üzerine mi düşündünüz?
Böyle düşünüyordum.
Gereksizliği üzerine mi?
Böyle düşünüyordum. Biraz farklı bir hayat yaşıyordum. Ve yaşadığım hayatı bırakıp üniversite sıralarında zaman kaybetmek istemedim açıkçası.
Farklı hayat nasıl bir farklılık?
Ee, üniversite okumam gereken yıllarda sokakta, evet, sokaktan öğreniyordum, sokakta çalışıyordum.
Yani hayatı ben üniversiteden değil de yaşayarak öğrenmek,
Ağırlıklı olarak sokakta yaşıyordum. Günümün büyük bölümü sokaklarda geçiyordu. Benim için daha öğretici oluyordu. Yani bir kariyer yapmak istemedim. Yani sokak tanımak istedim.
yaşayarak hayatı tanımak denilebilir mi buna?
Evet, tabii.
Yani
Benim sokakla ilgili sürecim sekiz dokuz yaşlarında başladı. Yani e, böyle devam etti. Her zaman sokak benim hayatımda vardı. Okurken de sokakta çalışıyordum. E, çalışmak zorundaydım.
sokaklarda gecelediniz mi peki?
Sokaklarda gecelemem geçen yıl e, yedi ay, sekiz ay bir fiil sokaklarda yatıp kalktım ve sokaklarda çalıştım. Evim yoktu, bir daha da olacağını sanmıyordum, olmasını istemiyordum, düşünmüyordum da. Biraz daha çok e, Dersu Uzala gibi bir e, pozisyondaydım İstanbul'a tekrar geldiğimde ve yeniden bir evin içine girip tavanı gördüğümde e, kolay alışamadım.
Lüzumsuz fuzuli bulmazsanız eğer affınıza sığınırım. Hangi sokaklar diyeyim, tercih ettiğiniz sokaklar
Şimdi ben bir biletle gittim cebimde, ayağımda bir terlik, bir blue jean ve bir biletle çıktım. İlk otobüse bindim ve e, ilk otobüs Balıkesir'di. Oraya gittim. Balıkesir'de hep aklımın bir yerinde bir ada vardı. Önce o adaya gittim, bir süre orada kaldım. O adadan Balıkesir'in içine doğru ilçelerine ilerledim.
cebinizdeki makul bir parayla mı yoksa çalışarak ederek mi?
Şimdi orada ben e, kendime hemen iş buldum. Yani sokakta, çünkü geçmişte de deneyimim olduğu için sokakta satıcılık yaparak yaşadım. Ve geceleri de uygun yerlerde yatmayı bildiğim için yattım. Daha sonra Akçay ilçesinde kendime bir e, yer buldum sokakta. Orayı gündüzleri satış yaparak, geceleri de içinde yatarak o mekanın, sokaktaki mekanın yıldızları görerek uyudum.
Yadırgandınız mı Fatih?
E, çok fazla tabii insanlar çekindiler ama sonra tanıdıkça çok sevdiler, şaşırdılar bu duruma.
Peki. Yani uygun bir an geldiğinde tekrar benim çok ilgimi çekti çünkü hayatınız.
Tabii ki. Teşekkürler.
Öyle sanıyorum ki seyircilerimizin de ilgini çek, ilgisini çekmiştir, özür dilerim. Yine merak ettiğim bir şey varsa arada sorarım. Geç kalmadan <laughs> yarışmaya devam edelim.
Tabii ki. Tabii ki.
Ee, başlayalım da.
Eminim son kararım. Çünkü
Çok benzer bir son aslında.
evet. Ee,
Yani
şöyle düşündüm. Yani gene ben istediğim sonuca ulaşmış oldum. Çünkü idam edilmiş ve biz onu değiştirmişiz.
idam edilmek aslında biraz insanileştirmek ve işin içine hukukun hukukun da girmesi. Ben tabii doğru cevap çıktıktan sonra kolay ahkam kesmek.
Evet. Problem değil.
İlginç ama değil mi? Bir tahta karakterin tahtadan yapılmış bir usta tarafından yapılmış bir tahta figür sonunda idam ediliyor. Yakılmıyor yani. Ne en ilginç değil mi?
Evet. Peki biz bunu
Ama biz bunu değiştirmişiz. Acaba nasıl değiştirdik bilen var mı?
nasıl değiştirmişiz?
Yani e, şimdi okuduğumuz Pinokyo'nun sonu nasıl biter? İnsana dönüşüyor. Yani canlanıyor. Kan, can, et sahibi oluyor. Ruhuna can üfleniyor demek. Ya. Bizi mutlu etmek için demek. Demek ki seviyor insanlar Pinokyo'yu. Vay canına.
Şöyle yapmış oldum.
İlginç demek tabii ki abes. Beni, beni çok e, ne derler, mutlu eden bir yarışmacıydınız. En azından yani hayatı bir başka veçesiyle tanıdık sizin sayenizde. Yarışma da böyle oldu aslında. Finali de böyle oldu. altmış bin liralık ödülden yüz yirmi beş bin liraya giderken on beş bin liraya düştünüz. Biraz Pinokyo'nun şeyine mi benzedi? <laughs>
Ee, şöyle oldu. Ben dönüştürüldüğü için Pinokyo'nun sonu çok güzel dönüştürmüşüz onu. Çok güzel dönüştürmüşüz. Odun olarak yakılır, idam edilir. Değiştirdiğimizi, dönüştürdüğümüzü, onu yaşattığımızı düşünüyorum.
Doğru söylüyorsun.
Evet.
Ama idam edilmek de ilginç, düşünelim bunu. Çok teşekkür ederim Fatih Görkem.
Evet. Güzel bir. Çok teşekkür ederim.
Efendim eksik olmayın.
Çok sağ olun. Ben de çok memnun oldum.
İstediğiniz, dilediğiniz gibi bir hayat ben de diliyorum.
Sağ olun efendim.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Buyurun.